As the storm carries on up high, and the clouds roll by.
Oyun Maynağı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün Minecraft Skywars bölüm 5 ile beraber, bölüm 6 da olabilir. 5 mi 6 mı bilmiyorum. Bölüm 6 veya 5 ile beraberiz. <coughs> Yine bak daha videonun başında sesim başım ağrıdı. Hadi hadi, ah yine girdim. Girdim. Bu arada kendime skin yaptım. Artık Minecraft introsu yapmayı düşünüyorum kendime. Şöyle tatlı bir skin. Gerçekten ben çok sevdim. Benim kendime benziyor zaten bana. Mal gibi. Bütün her yerine kapanmış, sadece gözü gözüküyor. Çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Ya ben niye biliyorum? Ah işte konuşurken sakın parkur yapmayın. Bok gibi oluyor. Yapamıyorsunuz bak. Ben niye videoyu erken başlattım bilmiyorum. Orada artık Umut tek başına video çekemeyecek. Çeker aslında lan. Niye çekemesin bilmiyorum da. Gelmeyecek Umut şu an videosu. Kötü oldu bu. Bilgisayarı açamıyor çünkü. Ne yapayım ben, WhatsApp'tayım. Ya da boşver şimdi WhatsApp. Hadi lan başlasın artık bu oyun. Bu arada yeni açtım ben bu çarı. Şey yaptım. Dur geri gel. Adım Frozy bu arada. Oyuna karşılaşırsak kanalı takip eden kişiler bana söylesin. Takım alırız onlarla. Bu kim lan? Ne oldu oğlum? Bir şey oldu. Daha oyunun başında fişek mi patlar? Bunlar kim ya? Bu arada arkada şarkı çalıyor, fark ettiniz mi? Allah, telif olmayan şarkılar yazdım Google'a. Ne çıktıysa onu açtım. Benim için şarkı uygun. Sorun yok, sıfır sıkıntı. Dur lan, şu iskeleti hep merak etmiştim. Ne? Ya gerizekalı. Dur hemen alalım. Ben de millet gibi yapayım mı? Enlerin üstüne atayım, hemen öldürmeye gideyim mi? Değişiklik olsun. Yapayım mı lan? Al şunları. Tak oğlum. Şimdi gelir melir, vallahi çok kötü. Gelmiş mi lan? Hadi aha. <laughs> Ay çok tatlı oldu var ya, bak şimdi bu. Mutlu oldum. <laughs> Ay. İşte bu be. Abi adam da iyi şeyler de çıkmış ha. Oğlum elmas set olduk ya lan. Şunu al. Tamam güzel. Açmış mı? Açmamış, iki elmas. Hile mi yapmış lan bu? Bu kadar iyi şeyler çıkması zor.
Neyse güzel ya. <laughs> Vallahi çok güzel. Dur. Oğlum bu sandık yoktu lan burada. Allah Allah. Vallahi bu hile yapmış ha. Dur bakayım. Kendi kendine kutumu da alıyor. Öyle bir şey olma imkanı var mı? Bence iyi yaptım ben buraya gelerek çünkü güzel oldu. Allah değişiklik oldu. Çok hep küfür ederdim ama var ya böyle yapanlara. Bu sefer kendim yaptım. Bakayım şu an kötü hissettim vallahi. Kalbim falan ağrıdı. Dur. Ne yapacaktım lan? Lan benim elmas kılıcım varmış zaten. Benim ne eksik bir tek? Pantolon değil mi? Pantolon yapamam ben. Şu kendi şeyime gideceğim. Daha oradaki chestleri açmadım ben daha. Ben böyle şey yaparken bir de beni öldürürlerse var, ay kastı. Bir de beni öldürürlerse var, ah işte. Çok kötü küfür ederim. Bir dakika. Bunlar çıkınca bir mutlu olmuştum. Oldum en başta. Sonra bende olduğunu fark edince bir üzüldüm. Kalbim kırıldı. Şimdi bunu at bak. Ok lazım bana. Bunu at gitsin. Ne yapacağım ben onu? Bunu ne yapacağım? At. At bunları at. Bu da bana fazla gelir. Bir tane ver yeter. Ne yapayım oğlum ben daha, dur. Kazı iyidir ya, dur bu da iyidir. Ha. Şunu bir al da başkası almasın. Değil mi? Lan ne yapıyorlar siz? Almış benim sandıklarımı. Sen kimsin oğlum? Pezevenge bak. Ben kimseye sandığım verir miyim hiç? Oç. Dur, oyuncular. Lan. Gelmiş şuralardan benim sandıklarımı alacak. Ah bak, ah sandık. Ananı avradını sikeyim. Atma atma var ya. Dur sinirlendim. Geliyor mu da? Fake attım. <laughs> Za. Za. <laughs> Oğlum salak lan bu. Bana mı diyor? Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni telifsiz müzikler videosuyla beraberiz.
Amına kodum. Öyle bir fake atar sıçtım onun ağzına.
200 abone özel yeni videomuz, gittikçe büyüyen ailemiz için yapmış olduğum bir video.
Kaç kişi oldu? Ha biri geldi.
Gerçekten zor olan bir video yapması. Neyse gerçekten çok emek var.
Ay ay öldürmüşüm ay.
Umarım karşılığını alırım.
Ay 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 öldürmüşüm.
İyi seyirler. Umarım istediğiniz müziği bulursunuz.
Öldürmüşüm, bir an öldüm sandım var ya.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Kalbime indi, kalbime. Dur.
Yetmiyor. Nerede lan o uç? Dur lan, hiç tecrübe iksiri falan çıkarsa alalım hemen, 2 dakika geliştirelim kendimizi. Hiç çıkar mı zaten? Şerefsiz. Dur lan, nerede o? Yine şey var, bu arada Face'ten bana mesaj geldi, size değil. Ne yapalım, biz de içecek içelim değil mi? Ver dayı, ver ver. Oh yarasın koçum. Bu ne? Ver onu da ver ver. Allah belanı versin. Geldi geldi, biri geldi. Sen ne diyorsun lan? Pezevenge bak. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Dur dur, gel gel. Oğlum çok kolay oldu lan. Öyle ilk daha skinimle yeni oyunum. Ah. <laughs> Vallahi ilk oyunda zafer, çok mutlu oldum var ya şu an. GG, hatta easy yazayım lan. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayınız. Ne diyeyim? Başka ne diyeyim? Yorum da yapın oğlum. Sıkılıyorum vallahi. Kendimi ders hissediyorum. Hadi hadi gittim ben. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bir daha diyeyim, video uzasın ya. Vallahi çok kısa oluyor sonra. Böyle salak salak hareketler yapayım biraz.